İklim zirvesi evet önemli bir zirve. Ama insanın olmadığı yerde iklim konuşulmaz diyebilirdi Sayın Erdoğan. Çocukların katledildiği yerde iklim olmaz. Ölü çocuklar Nazım Hikmet'in dediği gibi büyüyemez ve güzel iklimleri göremez diyebilirdi. Demedi arkadaşlar. Demedi. Ve bir resim daha. Bu sefer bir video. Bu videoyu da dikkatlice izleyin. Bu video aynı zamanda bir utanç tablosunu yansıtmakla kalmıyor, bir milletin nasıl susturulduğunu da gösteriyor. Evet arkadaşlar,
תראו, מטורקיה, טורקיה, מטורקיה, יימח שמם, מכולות שלמות, ארבעים פיט. הנה צה"ל הערוך, תראו, מטורקיה,
bu Türkiye'den İsrail'e giden, birçoğu da İsrail ordusu tarafından kullanılan malzemelerin İsrail tarafından teşhir edilmesinin videosu.
טורקיה.
Yüz kızartıcı bir video. Bu çeke, çekilebilenler, şu ana kadar İsrail'e giden, yedi Ekim'den bu yana giden Türk gemisinin sayısı üç yüz elliyi geçti. Bu gemilerin kimlikleri tek tek çıkarıldığında birçoğunun, birçoğunun AK Parti ile iktidarla doğrudan ilişkili iş adamları olduğu da ortaya çıkıyor. Bu video üzerine İletişim Başkanlığı alelacele dezenformasyon mücadele birimi üzerinden efendim bu video Made in Turkey yazıyormuş orada. O yüzden daha önce çekilmiş bir videoymuş. Arkadaşlar bir kelime üzerine söyleniyor. Şunu çıkıp diyemiyorlar. Türkiye'den İsrail'e hiçbir gemi gitmiyor diyemiyorlar. Bir kelime oyunu üzerinden savunmaya geçmeye çalışıyorlar. Ama bütün dünya ve İsrail televizyonları her gün Türkiye'den İsrail'e giden bu, bu ekipmanları, gıdayı, demir çeliği gösteriyor. Şu anda İsrail'in demir çelik ihtiyacının üçte biri Türkiye'den gidiyor arkadaşlar. Jet yakıtları Türkiye'den gidiyor. Gıda Türkiye'den gidiyor. Böylesi bir ikiyüzlü politika gözükmedi, görülmedi. İletişim Başkanlığı'nın propaganda taktikleriyle bunlar bir müddet göz ardı ettirilmeye çalışılabilir, karartılabilir. Ama emin olun, Boraltan Köprüsü nasıl unutturulmadıysa, Cezayir'e karşı o vicdansız politika zamanla nasıl Türkiye'yi özür dilemek zorunda bırakmışsa, şu görüntüler de gelecek nesiller, özellikle de Gazze'li çocuklar tarafından hatırlanacak.
Ama bunlar hatırlandığı gibi Türkiye'de seksen beş milyonun Gazze'li çocuklar için yüreğinin çarptığı da hatırlanacak. Arkadaşlar, ayağa kalkma vaktidir. Hepimizin çok sevdiği bilge lider Ali İzzetbegoviç hani demiş ki ya, ve her şey bittiğinde hatırlayacağımız tek şey düşmanlarımızın sözleri değil, dostlarımızın sessizliği olacak. Burada ise dostların sessizliği de yok. Dostların ihaneti var. Düşünün ki Srebrenica katliamı yapıldığı günlerde Radovan Karadžić'le, Milosevic'le bir resim içinde yer alsaydı bu liderler ne hissederdiniz Allah aşkına? Sayın Erdoğan o zaman belediye başkanıydı Büyükşehir. Hepimizin yüreği Bosna'yla çarpıyordu. Ne hissederdik o günün Türkiye Cumhuriyeti Başbakanı Tansu Çiller ve o gün Mesut Yılmaz kimse, kimse onlarla Milosevic'le Radovan Karadžić'le aynı kareye girseydi ne yapardık biz? Yeri yerinden oynatırdık İstanbul'da. Taksim Meydanı doldururduk Goražde'de olduğu gibi. Ne işiniz var o eli kanlılarla derdik. Ne yapardık biz eğer Bosna Savaşı sürerken İstanbul'dan kalkan gemiler Sırplara teçhizat taşıyor olsaydı ya da uçaklar, ne hissederdik Allah aşkına? Nedir bizi susturan arkadaşlar, nedir? O vicdanları susmuş derneklere, vakıflara, bize selam vermekten korkan dernek ve vakıflara sesleniyorum. Siz niçin varsınız Allah aşkına? Seçimden seçime iktidara destek istemek için mi varsınız? Sesinizi ne zaman yükselteceksiniz? Ne zaman çıkarlarınızla, ceplerinizle, binalarınızla değil de yüreklerinizle konuşacaksınız? Ne zaman? Yüreğimiz yanıyor. Yüreğimiz yanıyor ve riyakar bir ses Batı'ya hesap soruyor. Sorun Batı'ya hesap, biz de soruyoruz. Ama önce siz hesap verin. Kendileri hiçbir eylemde bulunmadan, kendileri Filistinliler, Gazze'liler için tek bir müeyyide uygulamadı İsrail, uygulamadan İsrail'e Batı'ya hesap sormanın anlamı ne? Burada ilk günden beri her hafta yalvarıyoruz, yakarıyoruz. Hava sahanızı kapatın İsrail uçaklarını diye. Kapattılar mı? Kapatmadılar. Ticareti durdurun İsrail'e dedik. Durdurdular mı? Durdurmadılar. Yakıtı, ene, demir çeliği göndermeyin dedik. Daha nice tedbirler söyledik. Yapmadılar. Çok net söylüyorum. Tek bir müeyyide yoktur Türkiye Cumhuriyeti Hükümeti'nin bugün İsrail uyguladığı. Tek bir müeyyide yoktur arkadaşlar. Varsa söylesinler. Yalan söylüyorsak çıkın desinler ki bunlar, bunlar doğru değil, biz gemi falan gitmiyor. Ama dünya artık şeffaf. Gemilerin rotaları belli, indikleri, bindikleri, çıktıkları limon, liman belli, indikleri yer belli. Ve işin acısı şudur ki iktidarın çocukları bunu yapıyor. İktidara yakın yerlerin çocukları.
Rahmetli Ömer Lütfi Mete ne derdi? Gazze'de ne hissediliyor biliyor musunuz? Ne derdi rahmetli o meşhur şiirinde? Yiğidi gül ağlatır, gam öldürür. Düşman yılan olup soksa, dokuz kavim taşa tutsa, yiğidi çökertmez kahır. Yiğidi gül ağlatır, gam öldürür. Evet, Gazze'lileri bugün İsrail bombaları öldüremiyor, açık söyleyeyim. O kahramanlar hala direniyorlar. İki ayı geçti. Altı gün savaşını buradan söylemiştim. Altı gün savaşında bütün Sina kaybedilmişti. Doğu, Batı Şeria, Golan Tepeleri, Şeba çiftlikleri kaybedilmişti. İki aydır o muazzam İsrail ordusu sahildeki Amerikan ve İngiliz donanmalarıyla birlikte Gazze'yi ele geçiremediler. Niye biliyor musunuz? Gazze'lilerin yürekleri onların bombalarından daha güçlü de ondan. Ama o Gazze'liler şu anda yiğidi gül ağlatır misali o bombalar ağlamıyorlar da. Yemin edebilirim ki Türkiye'den gelen İsrail'e gelen demir çiçeği ağlıyor. Gıdaya ağlıyor. İsrail askerinin girdiği iç çamaşırına kadar Türkiye'den gitmesine ağlıyor. Ben o Gazze'lileri bilirim. iki bin on iki savaşında onların arasındayken Şifa Hastanesi'ne gittiğimizde büyük bir Türk bayrağı açmışlar. Türk bayraklarıyla karşılaşmışlar, karşılaşmışlar, karşılamışlardı bizi ve hala kulağımdadır. Eğer biz ölürsek bu bayrakla gömün bizi demişlerdi. Şimdi o bayrak nerede arkadaşlar? Nerede o bayrak? Şimdi Türk bayrağı taşıyan gemiler Hayfa'ya, İsrail'e lojistik sağlıyor. Yazıklar olsun. Hem bu hükümete yazıklar olsun hem de bu hükümetin beslediği, semirttiği bu sivil toplum kuruluşlarına yazıklar olsun.